Pişir Anneanne kanalına hoş geldiniz. Bugün anneannem bize çok güzel kadayıf tatlısı yapacak.
Evet, bugün kızlarıma çok güzel bir kadayıf tatlısı yapacağım.
Evet.
Pişir Anneanne mutfağıma hoş geldiniz. Şerbetini şimdi hazırlayacağım. Şekerimiz vardı. İki buçuk su bardağı şeker ekledim tenceremize. Şimdi iki buçuk üç su bardağı da su ekleyeceğim. Çok hafif, çok güzel bir tatlı oluyor. üç su bardağı da su ekledim. Yarım böyle yarımın yarısı da limon atıyorum içine. Karıştırıyorum. Ocağımıza kaynamaya bırakıyorum şerbetimizi. Kadayıflarımız saracağını şerbeti kaynasın. Hazır olsun. beş altı dakika kaynamaya başladıktan sonra kaynasın, kontrol edeceğim. Kıvamını söylerim size. Ocağımızı yaktım. Şerbetimizi bir karıştırıyorum. Limonu da içine attım. Bu burada kaynasın. Ben kadayıflar sarmasını yapacağım. Kadayıflarımı açtım. Yarım kilo şeyim vardı burada. Taze olmasına dikkat edin. Taze olursa daha güzel sarılır. Kuru oldu muydu kırılır. Sarma şeyi zorluk olur sizin için. Zorlanırsınız. Keselim böyle kopartalım. Bu şekilde açalım. Çok güzel oluyor. En sevdiğim tatlılardan biri de bu. Ben pek hamur tatlılarını sevmem ama bu güzel oluyor, hafif oluyor. Cevizim için koyuyor, cevizli yapıyorum. Fındıklı da olur. Yani neyin elinizde ne varsa ondan da olur. Bu şekilde sararak, yaprak sarar gibi kenarlarını içine toparlayarak saralım. Büyüklüğünü, küçüklüğünü de istiyorsanız daha küçük yaparsınız, daha büyük yaparsınız. Çok da küçük olmasın. Bu şekilde tepsimize yerleştirelim. Bu şekilde açalım. Cevizlerin içine koydum. Önceki gibi böyle bu şekilde sara sara toparlaya toparlaya gidin sağını solunu. Hiçbir şey olmaz yani. Piştiği zaman bu şey, sargın şeylerden kalmıyor yani. Güzel oluyor. Tepsimizi hepsini de bu şekilde yer. Bu şekilde hazırlayın. Uç kısmına cevizlerinizi yerleştirin. Cevizin de azlığını çokluğunu kendinize göre ayarlayın. Cevizi çok fazla içinde fazla istiyorsanız fazla eklersiniz. O sizin zevkinize bağlı. Bu şekilde yaprak sarar gibi içini toparlayaraktan kenarlarını böyle bir sarmamız oluyor. Taze olmasına özellikle dikkat edin. Kuru olduğu zaman zorlanırsınız, sarılmaz.
Hemen yemek isterim.
Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz.
Hepsini de çok basit, beş dakikada hazır oluyor.
Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı.
Güzel bir tatlı. Canınız tatlı istediği zaman hem her zaman yapabileceğiniz bir şey yani.
Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı.
Pratik.
Portakallı kereviz, havuçlu müşver yeriz.
Bu şekilde yerleştirelim.
Karnımız doymaz ise daha neler isteriz.
Yakaladım Deniz seni. Yakaladım. Kızım yiyor bu arada da.
Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı. Pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar.
Son bir tane hamurumuz kaldı. Onu da yapayım. Tepsimiz doluyor.
Artanı geri kapar.
Bu şekilde.
Pişir anneanne pişir. Karnımız gurul gurul, menüde var hep bulgur.
Etraflarını toplaya toplaya
Aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir.
elinizin içinde.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Saçaklar hiçbir şey yok. Piştikten sonra belli olmuyor yani. Bir şey olmaz, dağılmaz. Korkmayın. Tepsimiz hazır. Şimdi bunun üzerini yağlayayım, fırına göndereceğim. Şerbetimiz kaynadı. Kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynattım. Kıvamı güzel oldu. Rahmetli anne, annem derdi ki, hep bize böyle öğretti. Tırnağınızın üzerine koyun. Bu şekilde akmıyorsa şerbet oldu demektir. Bu şekilde. Şerbeti, ocağımı, şerbetimi söndürüyorum altını ocağımızın. Soğumuyor, bırakıyorum. Şimdi tatlımızın tereyağını ısıtıyorum. Burada tereyağı vardı. üç kaşık tereyağı ekledim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Zeytinyağı da olur. Sıvı yağ öbür yağlardan da olur. Şimdi bunu hamurumuzun üzerine. Şimdi üzerini yağlayacağım. Böyle gezdire gezdire üzerine yağımızı dökelim. Fırınımı da önceden ayarladım yüz seksen dereceye. kırk kırk beş dakika pişme, içini çeke çeke pişmesi lazım. Fırınınız çabuk pişiriyorsa biraz ayarını kısın fırınınızın. Ona göre pişirin kontrollü şekilde. Çünkü hemen yirmi, on dakika, yirmi yirmi beş dakikada pişerse bil ki içi çiğ kalmıştır. Hamur olur. İyi pişmesi lazım bunun. Kontrol edin. Fırınınız baktı çabuk pişiriyor. Ayarını biraz kısın. Çünkü fırınlar fark ediyor bayağı bir. Yağımızı da güzelce her tarafına gezdirelim. Her taraf eşit olsun diye uğraşıyorum. Fırınıma gönderiyorum şimdi. Fırına gönderiyorum. yüz seksen dereceye ayarladım.
Pişmeye bırakayım. Tatlımız pişti. Fırınımı kapatıyorum. Tatlımı içinden alıyorum. Çok güzel kızardılar. kırk beş dakikada pişti benim fırında. Şimdi şer-, birkaç dakika dinlensin. Şerbetini vereceğim. Tatlımız fırından çıkarttım. bir iki dakika böyle iki dakika üç dakika hemen sıcağıyla dökmedim. Dinlendirdim. Şerbetimiz soğuktu tabi bu arada. Üzerine döküyorum. Sese bak, cısır cısır diye. Üzerine böyle gezdi her tarafına şerbetimizi yedirelim. Yesin, karnı doysun değil mi Deniz? Ağzını bir kapakla kapatalım. Şerbetini iyice çeksin. Tatlımızın şerbeti çekti. Servis tabağımıza alıyor. iki üç saat anca bekletebildim.
Anneannem yemek yapar, yağını suyunu katar, tabaktan karışım kapar.
Bak bir gün daha beklese daha güzel olur. Bir gün beklese, vaktiniz varsa.
Pişir anneanne pişir, haydi pişir.
Çok güzel olmuş. Üstü kıtır kıtır.
Anneanne pişir, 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 haydi pişir.
İçi şey.
Anneanne pişir.
Yemeğe hazır tatlımız. Afiyet olsun.
Ne yiyeceğiz?
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Yemeğin tuzu biberi, tam olmuş tatlının şekeri, enfes olur anneanne tarifleri.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Olanlara da çok teşekkür ediyorum.
Pişir anneanne pişir, haydi pişir. Anneanne pişir, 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 haydi pişir.
Yemeğe hazır.
Anneanne pişir. Ne yiyeceğiz? Çeşit çeşit yemekler. Tam olmuş tatlının şekeri, enfes olur anneanne tarifi.